Geç bu tarafa. Geç. Sen de ahlaksız, namussuz. Yürü. İnsanlaşmış lan bunlar. Lan bırakmayın. Arkadaşlar böyle bir tane ya, şey var. Giydirmiyor pazarı. Yürü lan içeri. Geç. Geç. 13 Eylül değerli arkadaşlar. Cumamız mübarek olsun. İnsanlaşmış bunların da kendine. Vallahi gebertirim ha. Vallahi gebertirim ha. Hadi. Namussuzlara bak. Onun iyicene göz dikiyorlar ya. Emeğe geçen tüm kardeşlerimizden Allah razı olsun. Bu da aramıza yeni katılan bir tosun. 60'lar yaşlandı diye herhalde. Dediğin gibi kemiği verdim, ondan oyalanıyor. Ha işte arkadaşlar. Bize destek olun, destek olan tüm kardeşlerimin bahçesinden bahar eksik olmasın. Bize destek olun değerli arkadaşlar, destek olun. Gördüğünüz gibi bak bunlar enik de enik. Vallahi de billahi de çoğunun gözü açılmamıştı. Bunlar sizlerin sayesinde büyüdü. Hepsi bak şu ortadaki hariç hep kardeş bunlar. Arkadaşlar kardeş. Allah razı olsun, şuyu bak şuraya koymuşlardı. O zaman tel örgü falan yoktu. Tel örgü falan yoktu. He, Oradaydı, şurada darmadağındı.
Köşedeydi, ha?
Şimdi babalarının malı gibi çevirdiler. Mübarek. Allah boynunuzu kopar inşallah. He. Babalarının malı gibi devletin arazisini çevirdiler. Yok nerede bu şey belediye, nerede fen işleri? Ya bizi ilgilendirmez demiyorum ben. Ben 30 seneden beri buraya geliyorum. Buralar hep ormandı. Ormandı. Kimsenin babasının malı değil. Ama Allah'ınızdan bulun. Bu hayvanların yaşamaması için gayret sarf ediyorsunuz. Emeğe geçen tüm kardeşlerimden Allah razı olsun. Esen kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun değerli arkadaşlar.